Haftalık anime, manga ve Japonya haberlerini sunduğum anime haberleri videosuna hoş geldiniz. Shogakukan'ın Big Comic dergisinin bu yılki 22. sayısı, Go Nagai ve onun Dynamic Pro stüdyosunun kendisinin ve manga öncüsü Osamu Tezuka'nın 1980'de San Diego'ya yaptığı bir iş gezisi hakkında bir manga çizeceğini açıkladı. Dergi Go to Travel, Tezuka Sensei Tono Amerika Tabi başlıklı mangayı 18 sayfa olarak 25 Kasım'da yayınlayacak. Vallahi sizi bilmiyorum ama benim kesinlikle ilgimi çekti. Shu Okimoto'nun 18 Kasım'da Yoshiwara Platonic başlıklı yeni bir mangayı piyasaya süreceği açıklandı. Okimoto çizimini yapıyor, Fujikawa Yotsuba ise hikayeyi yazıyor. Mangayı yemek seven bir fahişe ile bir otaku samuray arasındaki platonik bir ilişkiye odaklandığı da tease ediliyor. Hiromu Arakawa'nın yeni mangasının başlığının Yomi no Tsugai olduğu ve 10 Aralık'ta yayınlanacağı açıklandı. Arakawa'nın yakında yeni bir manga başlatacağı Temmuz ayında söylenmişti. Asato Asato'nun 86 Light Novel serisinin 11. cildinin Asato'nun kötü sağlığı nedeniyle başlangıçta planlanan Aralık ayından Şubat 2022'ye ertelendiği duyuruldu. Rifujin no Magonote'nin Mushoku Tensei Jobless Reincarnation Light Novel serisinin televizyon animesinin resmi web sitesi, animenin 4. Blu-ray disk cildinin yayınlanmayan bir yan hikaye anime bölümü ekleyeceğini duyurdu. Web sitesi ayrıca yeni bir görsel de tanıttı. Yayınlanmayan yan hikaye bölümü, Alice'in goblinlerden kurtulması hakkında 16. bölümde bahsedildiği gibi o gün neler olduğunu gösterecek. Kamen Rider serisinin resmi web sitesi, Study Yusaku tarafından hazırlanan ve 2022'de animesi de olacak olan Ohiru no Shocker-san adlı yeni bir mangası çıkış yaptı. Hem manga hem de anime serinin 50. yıl dönümünü kutluyor. Kotoyama'nın Yofukashi no Uta mangası önümüzdeki Temmuz ayında premier yapacak olan bir televizyon animesine ilham veriyor. Anime için resmi bir web sitesi açıldı ve bir tanıtım videosu, görsel, oyuncu kadrosu ve personeller paylaşıldı. Video, Creepy Nuts'ın Yofukashi no Uta adlı tema şarkısını ortaya koyuyor ve ön izlemesini yapıyor. Kotoyama, animenin duyurusunu anmak için bir illüstrasyon da çizdi. Adult Swim'in YouTube kanalı, Studio Deen'in Rick and Morty kısa animasyonu Samurai and Shogun'un devamını yayınladı.
Daisuke Hiyama'nın 9. Peter Grill to Kenja no Jikan manga cildi televizyon animesinin ikinci sezonunun olacağını duyurdu. Anime ekibi ikinci sezon için daha fazla ayrıntıyı daha sonraki bir tarihte açıklayacak. Shinobu Ohtaka'nın Orient mangasının televizyon animesinin kadrosu bir görsel paylaştı. Animenin premieri Ocak 2022'de yapılacak. Aria serisinin resmi web sitesi Aria the Benedizone anime filmi için genişletilmiş bir tanıtım videosu yayınladı. Ayrıca Yui Makino'nun bitiş tema şarkısı Undine 2021 Edison diye mi okunuyor hiçbir fikrim yok. Şarkısı da yer alıyor. Film 3 Aralık'ta Japonya'da vizyona girecek. Imari Arita'nın Shachiku-san wa Yojo Yurei ni Iyasaretai mangasının animesinin resmi web sitesi anime için ilk tanıtım videosunu yayınladı. Video animenin oyuncu kadrosunu, stüdyosunu, görselini ve 2022 televizyon premierini ortaya koyuyor. The Devil is a Part-Timer animesinin resmi Twitter hesabı, Dengeki Bunko Winter Festival Online 2021 canlı yayınında animenin ikinci sezonu ile ilgili haberleri 12 Aralık'ta açıklayacağını duyurdu. Seslendirme sanatçıları Ryota Osaka ve Yoko Hikasa canlı yayında yer alacak. Sony Music Entertainment yeni VTuber projesi Verse için animasyonlu bir tanıtım videosu yayınladı. Tüm karakterler için canlı yayın ilk kez 19 Kasım'da gerçekleşecek. İlginç midir bilemem ama arkada çalışan kadronun da fena olmadığını söyleyebilirim. Netflix Twitter'da Yoshihiro Togashi'nin Yu Yu Hakusho mangasına dayanan live action dizisinin Aralık 2023'te piyasaya çıkacağını duyurdu. Dizi dünya çapında aynı anda Netflix'te yayınlanacak. Eiichiro Oda'nın One Piece mangasının Hollywood live action dizisinin resmi Twitter hesabı, dizinin oyuncu kadrosunun kendilerini ve rollerini tanıtan bir video yayınladı. Yorum yapılacak çok şey var ama ayrıca hiçbir şey yok. Burada buna pek vakit harcamayalım ve geçelim sıradaki habere. Mukaishima Polis Departmanı bir kadını Demon Slayer Kimetsu no Yaiba serisine dayanan yetkisiz kekler satarak telif hakkı yasasını çiğnemekle suçladı. Kadın Instagram'da her biri 13.000 ila 15.000 yen arasında kek satmış ve Temmuz 2019'dan bu yana yaklaşık 6.5 milyon yen kazanmış. Kadın pastaların popüler anime karakterleriyle iyi satacağına inandığını ve bunun bir suç olduğunu bildiğini söyleyerek suçlamayı kabul etti. Vallahi yakalanana kadar iyi taktikmiş ablacım. Epic Games'in Fortnite video oyunu resmi Twitter hesabından Naruto Shippuden anime serisiyle işbirliği yapıyor. Tweet, Naruto'nun İngilizce sloganı Believe It ile birlikte 16 Kasım tarihini içeriyor. Ben sustum. Bu hafta benim dikkatimi çeken haberler bu kadardı. İzlediğiniz için ve sesime katlandığınız için teşekkür ederim.